Merhaba arkadaşlar. Bugün SPK bülteni yayınlandı. Bu yayınlanan SPK bülteninde 3 şirketin halka arzına onay verildi. Bu videomuzda bu halka arzına onay verilen şirketleri hemen kısaca sizlere belirteceğiz. İlk olarak Çates Elektrik Üretim AŞ. Mevcut sermayesi 140 milyon 405 bin liradan 165 milyon 200 bin liraya çıkartılacak. Bedelli sermaye artırımı yoluyla halka arz edilecek. 24 milyon 795 bin TL'lik bir artırım olacak. Ayrıca şirket ortaklarından Parla Enerji Yatırımlar AŞ'ye ait 8 milyon 255 bin TL nominal değerli B grubu paylar da yine ortak satışı olarak yine halka arz edilecek. Şeker Yatırım Menkul Değerler AŞ. Bu da 120 milyonluk sermayesini 155 milyona yükseltecek. Bedelli artırım oranı rakamı 35 milyon. Ayrıca yine şirket ortaklarından Şeker Yatırım Menkul Değerleri mevcut ortağı Şeker Bank tarafından 17 milyon 500 bin TL nominal değerli paylar da yine halka arza konu edilecek. Yani burada da yine ortak satışı görebiliyoruz. Bir de Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı var. Bu da mevcut sermayesini 525 milyondan 815 milyona yani 290 milyonluk bir bedelli artırım yapacak. Burada herhangi bir ortak satışı yoktur. Tamamen gelir şirkete gidecek. Evet, yine detaylara bu tablomuzda da yer verelim. Çates Elektrik Üretim AŞ halka arz fiyatı 57.15 TL olacak. Pazarı Yıldız Pazar, halka arz miktarı 33 milyon 50 bin lot olacak. Halka arz büyüklüğü 1 milyar 887 milyon 807 bin 500 TL. Fonun kullanım yeri borç ödemesi ve işletme sermayesi olarak kullanılacak. Halka arz şekli sermaye arttırımı şeklinde olacak. Ortak satışı biraz önce belirttiğimiz gibi 8 milyon 255 bin lot ortak satışı olacak. Yani burada bütün gelirler şirkete girmiyor. Ortak satışı da var. Buraya dikkat. Evet, diğer şirket Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bunun da halka arz fiyatı 3 TL olacak. Pazarı Yıldız Pazar. Halka arz miktarı 290 milyon lot olacak. Halka arz büyüklüğü 870 milyon TL olacak. Fonun kullanım yeri borç ödemesi ve inşaat yapımında kullanılacak. Evet, diğer şirket Şeker Yatırım Menkul Değerler. Şeker Yatırım'ın halka arz fiyatı 7 TL. Halka arz miktarı 52 milyon 500 bin lot olacak. Halka arz büyüklüğü 367 milyon 500 bin TL olacak. Evet, 3 şirket içerisinde halka arz büyüklüğü en düşük şirket Şeker Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi. Fonun kullanım yeri işletme sermayesi, yani yeni bir aracı kurum da yine geliyor arkadaşlar. Halka arz şekli sermaye arttırımı şeklinde 35 milyon lot. Ortak satışı 17 milyon 500 bin lot olacak. Burada da yine Şeker Banka'da halka arz gelirinden bir pay ayrılacak. Bütün gelirler şirkete gitmiyor. Evet arkadaşlar, 3 halka arzla ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Yeni halka arzlar hayırlı olsun diyelim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.